Yeah. Timuçin 2015. Arabesk rap. Gittiğin gün bittiğim gün olacak zannediyorsan, anlayıldığını ben mutluyum sensizliğin koynunda. Gidişinle beni benden alıp götüreceğini sanıyorsan, anlayıldığını ben mutluyum yalnızlığın kollarında.
E ne yapalım acı, bizde de var biraz gurur. Sonra birden götüne vurur. E ne yapalım acı, bizde de var birazcık gurur. Senle de olur, sensiz de olur.
Gittiğin gün bittiğim gün olacak zannediyorsan, anlayıldığını ben mutluyum sensizliğin koynunda. Gidişinle beni benden alıp götüreceğini sanıyorsan, anlayıldığını ben mutluyum yalnızlığın kollarında.
Bileğimi kestim, çok acıyor. Allah belanı versin. Bileğim acıyor, kanıyor ulan. Ananı sikeyim.